10. Sınıf Tekrar Testleri Tarih 5. Ünite Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tekrar Testleri Tarih 5. Ünite Cevapları. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 186 SYF 1. Radyal döngüde Fatih dönemi ile ilgili verilen olaylar göz önüne alındığında. I. Karadeniz'de hakimiyet büyük oranda gerçekleşmiştir. 2. Anadolu Türk siyasi birliğine katkı sağlanmıştır. 3. Bizans İmparatorluğu'na son verilmiştir. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. İkinci İstanbul'un alınması, tarihi bir imparatorluk merkezi olmasının yanında Osmanlı Devleti'nin güvenliği ve geleceği için siyasi, askeri ve ekonomik bakımdan zorunluydu. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un alınmasını ekonomik açıdan zorunlu kılan nedenlerdendir? A. Anadolu ve Rumeli topraklarını birleştirme isteği. B. Bizans'ın Avrupalıları Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtması. C. İstanbul'un kara ve deniz ticaret yolları üzerinde olması. D. Taht iddiasında bulunan şehzadelerin Bizans tarafından kışkırtılması. E. Ortodoks ve Katolik kiliselerinin ayrılığını devam ettirme isteği. Cevap C. 3. Samet öğretmen tarih dersinde öğrencilerine Osmanlı tarihinde iki kıta ile iki denizin hakimi anlamlarına gelen Sultanul Berreyn ve Hakanul Bahreyn unvanları ile anılan Osmanlı padişahı kimdir, diye sormuş öğrencilerden. Ahmet, Orhan Bey. Semra, I. Murat. Serpil, Yıldırım Bayezid. Burhan, 2. Mehmet. Fatma, 2. Bayezid cevaplarını vermişlerdir. Buna göre doğru cevabı veren öğrenci aşağıdakilerden hangisidir? A. Ahmet. B. Semra. C. Serpil. D. Burhan. E. Fatma. Cevap D. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 187 SYF 4, 2. Mehmet'in fetih için yaptığı hazırlıklar karşısında Bizans Hristiyan dünyasından Haçlı Seferi düzenlemesini istemiştir. Bunu değerlendirmek isteyen Papa, Ayasofya'da Ortodoks ve Katolik mezheplerinin birleştirilmesi için bir ayin düzenletmiştir.
Fakat İstanbul halkı bu birleşmeye karşı çıkmış ve gösteriler yapmıştır. Grandük Notaras da İstanbul'da Latin külahı görmektense Türk sarığı görmek evladır, diyerek halkın tepkisini ortaya koymuştur. İstanbul halkı ve Grandük Notaras'ın Ortodoks ve Katolik mezheplerinin birleşmesine karşı çıkmasındaki asıl sebep aşağıdakilerden hangisidir? A. 4. Haçlı Seferi'nde İstanbul'un Latinlerce yağmalanması. B. Türklere karşı güçlü bir duruma gelinmesi. C. Yerel yöneticilerin adaletsiz uygulamaları. D. Latinlerin Bizans'ın Balkan topraklarını almak istemesi. E. Askeri açıdan Osmanlı Devleti'nin güçlü olması. Cevap A. 5. diyagramda boş bırakılan sonuç bölümüne. I. Fetret devrine zemin hazırlamıştır. 2. Uluslararası bir meseleye dönüşmüştür. 3. Osmanlı Devleti'nin bölünmesine neden olmuştur. Yargılarından hangileri getirilebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap B. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 188 SYF 6, Osmanlı Devleti'nin İngiltere ve Hollanda devletlerine ticari imtiyazlar vermesinde. I. Ekonomik avantaj sağlama isteği. 2. Müttefik bulma amacı gütmesi. 3. İç işlerine karışılmasını önleme düşüncesi. Durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. 2 ve 3. E. I 2 ve 3. Cevap C. 7. Luther'in düşüncelerinden etkilenen fakir Alman köylüleri ve şövalyeler ayaklanma başlatarak kilise topraklarına ve mallarına saldırdılar. Bu ayaklanmalardan endişelenen Alman İmparatoru Şarlken, reform hareketlerinin yayıldığı yerlerde kalmasına dair bir karar çıkarttı. 1529. Şarlken'in bu kararını 5 Alman prensi ve 14 şehir protesto etti. Bu yüzden Luther taraftarlarına Protestan adı verildi. Şarlken ve Luther taraftarları arasında 25 yıl süren savaşlar oldu. Bu savaşlar sonunda Augsburg Antlaşması ile Protestanlara inanç serbestliği tanındı, 1555. Verilenlere göre aşağıdaki gelişmelerden hangisine ulaşılamaz? A. Luther'in fikirlerinin geniş bir kitle üzerinde yankı uyandırdığı. B. Şarlken'in yaşanan gelişmeler üzerine önlemler almaya çalıştığı. C. Luther taraftarlarının mücadelesinin başarıya ulaştığı. D. Avrupa'da yeni bir mezhebin ortaya çıktığı. E. Avrupa'daki diğer devletlerin Protestanları desteklediği. Cevap E. 8. Coğrafi keşiflerin aşağıdaki sonuçlarından hangisi misyonerlik amacının hedeflendiğini gösterir? A. Atlas Okyanusu üzerindeki limanlar önem kazandı.
B. Yeni bitki, sebze ve meyve türleri keşfedildi. C. Keşfedilen bölgelerde Hristiyanlık yayıldı. D. Yeni yerler ve kıtalar keşfedildi. E. İnka ve Aztek gibi uygarlıklarla karşılaşıldı. Cevap C. 9. Avrupalılar, sömürgecilik faaliyetleri sonucu keşfettikleri bölgelerden bol miktarda altın ve gümüşü Avrupa'ya taşıdılar. Böylece Avrupa'nın refah düzeyi yükseldi. Keşfedilen bölgelerden Avrupa'ya taşınan değerli madenlerin, altın, gümüş, zamanla Osmanlı ülkesine girmesi, Osmanlı para birimi olan akçenin değer kaybetmesine yol açtı. Bu durum eşya ve mal fiyatlarının artmasına, enflasyon, neden oldu. Buna göre Avrupalıların sömürge faaliyetlerinin sonuçları ile ilgili. I. Osmanlı ekonomisini olumsuz etkilediği. 2. Avrupa'nın kalkınmasında rol oynadığı. 3. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'de üstünlüğü Avrupalılara kaptırdığı. Durumlarından hangilerine ulaşılamaz? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. 2 ve 3. Cevap C. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 189 SYF. 10. Verilen haritaya göre Osmanlı Devleti'nin düzenlediği Hint deniz seferleri ile ilgili. I. Hindistan'ın doğusuna kadar seferlerde bulunulduğu. 2. Seferlerin Basra Körfezi, Kızıldeniz, Umman Denizi dolaylarında yapıldığı. 3. Yapılan seferlerde Gücerat bölgesinin kontrol altına alındığı. Yorumlarından hangileri yapılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. 2 ve 3. Cevap D. 11. Yavuz Sultan Selim, Safevi Devleti'ne sığınan Şehzade Ahmet'in oğlu Murad'ı geri istemek için elçi göndermişti. Şehzade iade edilmediği gibi Osmanlı elçisi, Safevi Sarayı'nda öldürüldü. Ayrıca Şah İsmail, Karamanoğulları ile Osmanlı aleyhine ittifak kurmuş ve Yavuz tahta çıktığı zaman kutlamak için elçi göndermemişti. Böylece Şah İsmail, Osmanlı Devleti'ne karşı niyetini açıkça göstermişti. Verilen metinde geçen Şah İsmail'in Osmanlı Devleti'ne karşı niyeti ile kastedilen durum aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir? A. Osmanlı Devleti'ne ekonomik alanda destek olmak. B. Baharat yolunu kontrol altına almak. C. Anadolu'ya hakim olmak. D. Hristiyan dünyasına karşı birlik oluşturmak. E. Kutsal topraklarda hakimiyet kurmak.
Cevap C. 12. Yavuz Sultan Selim, Çaldıran'dan dönerken Sinan Paşa komutasındaki bir orduyu Dulkadiroğulları Beyliği üzerine yollamıştır. Dulkadiroğulları yenilgiye uğratılarak Osmanlı hakimiyeti altına alınmıştır. Dulkadiroğulları Beyliği'ne son verilerek hakimiyet altına alınmasını sağlayan savaş aşağıdakilerden hangisidir? A. Ridaniye. B. Otlukbeli. C. Mercidabık. D. Turnadağ. E. Mohaç. Cevap D. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 190, SYF 13, Kanuni'nin tahta çıktığı dönemde Avrupa'da çok önemli gelişmeler yaşanmaktaydı. Almanya'da Martin Luther adında bir rahip, Katolik Kilisesi'ne hedef alan bir bildiri yayınlamış ve büyük taraftar toplamıştır. Luther'in çalışmaları sonucunda Avrupa'da yeni bir mezhep olarak ortaya çıkan Protestanlık, toplumu ve idarecileri sarsmaya başlamıştır. Buna göre Luther'in çalışmaları Avrupa'da I. Sosyal 2. Siyasi 3. Dini alanlarından hangilerinde etkili olmuştur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. I 2 ve 3. Cevap E. 14. Osmanlı Devleti'nin imtiyazı mahsusa, Fransızların kapitülasyon dedikleri ayrıcalıklara göre Fransa, Akdeniz'de düşük gümrük vergisi ödeyerek serbestçe ticaret yapabilecektir. Fransızlara ait ticari ve hukuki davalara İstanbul'a gönderilen bir yargıç bakacaktır. Antlaşma her iki hükümdarın hayatta kaldığı sürece geçerli olacaktır. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Fransızlara verdiği kapitülasyonlarla ilgili I. Yargılama konusunda eşitlik ilkesine uygun hareket edilmiştir. 2. Antlaşma hükümdarların ömrüyle sınırlandırılmıştır. 3. Fransa Akdeniz ticaretinde avantaj sağlamıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılamaz? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. 2 ve 3. Cevap A. 15. Osmanlı Devleti, ilk kapitülasyonları 1352'de Cenevizlilere ve 1384 ile 1387 yılları arasında ise Venediklilere tanımıştır. Mısır ve Suriye'nin fethinden sonra Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonların değeri artmış, kapitülasyonlarda ikinci dönem başlamıştır. Yavuz, 1517'de Memlük Sultanları tarafından Venedik'e, Katalan ve Fransızlara verilen kapitülasyonları yenilemiştir. Kanuni de Habsburgların Haçlı Birliği faaliyetlerini dikkate alarak Fransa'ya verilen kapitülasyonları yenilemiştir.
Buna göre Osmanlı Devleti'nin kapitülasyon politikası ile ilgili. I. Kuruluş döneminde ortaya çıkmıştır. 2. Fransa'yı Haçlı Birliği'nden ayırmak için kullanılmıştır. 3. İki taraflı uygulanmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. 2 ve 3. Cevap D. 16. Osmanlı Devleti'nin gerçekleştirdiği Mısır Seferi sonucu yaşanan I. Halifeliğin Osmanlı Devleti'ne geçmesi. 2. Kıbrıs Adası için ödenen verginin Osmanlı Devleti'ne ödenmeye başlanması. 3. Baharat yolunun denetiminin Osmanlı Devleti'ne geçmesi. Gelişmelerinden hangileri Mısır Seferi'nin ekonomik sonuçları arasında kabul edilebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. I 2. D. I 3. E. 2 ve 3. Cevap E. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 191 SYF 17, Katolikler, 16. Yüzyılda Avrupa'da Türkler reformun müttefikidir, diyerek Türklerin reformu desteklediği fikrini yaymıştır. Bunun önemli bir kanıtı Osmanlıların Protestanlardan gelen yardım talebine karşı padişahın çıkardığı fermandır. Bu fermanda papalığa kılıç çektikleri için Protestanlara merhamet gösterip yardım ederek onları zalimlerden kurtarma ve hak dine sevk etme isteği dile getirilmiştir. Hollanda'da 1570 yılında basılan hilal şekilli bir madalyanın üzerinde ise "Papacı, Katolik olacağına Türk ol" ifadesi yer almıştır. Verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Türkler 16. Yüzyılda Avrupa siyasetini etkilemiştir. B. Osmanlı Devleti Avrupa'da Protestanları desteklemiştir. C. Hollanda Avrupa'da Katolik anlayıştan rahatsızdır. D. Osmanlı Devleti Avrupa'nın bir bölümünde sempati toplamıştır. E. Osmanlı Devleti Protestanlara lojistik destek sağlamıştır. Cevap E. 18. Verilen haritaya göre Osmanlı Devleti'nde ticaret yolları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Deniz yolu ticaretinin genelde karalara paralel ilerlediğine. B. Kara ticaretinin deniz ticaretinden daha fazla gelir sağladığına. C. Kara ticaretinin doğu ucunun Tebriz ve Basra'ya kadar uzandığına. D. Osmanlı Devleti ve Venedik arasında ticari bağlantı olduğuna. E. Karadeniz'in Kefe Limanı'na hem kara hem deniz bağlantısı olduğuna. Cevap B. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 192 SYF 19. Aşağıdakilerden hangisi Mısır'ın fethinden sonra bölgede Portekizlilerle yaşanan askeri rekabetle birlikte Portekiz'e karşı alınan tedbirlerden biri değildir? A. Basra'da bir tersane kurularak Hürmüz Körfezi'nin girişinin kontrol altına alınması.
B. 1525'te Süveyş'te Mısır Kaptanlığı kurulması. C. Kızıldeniz'in kontrol altına alınmaya çalışılması. D. Selman Reis'in idaresinde bir donanmanın Yemen'e gönderilmesi. E. Açık denizlere uygun bir donanma inşa edilmesi. Cevap E. 20. Yavuz Sultan Selim'in 8 yıllık hükümdarlığı süresince yaptığı seferler Türk İslam dünyası üzerinde yoğunlaşmaktadır. Buna göre Yavuz Sultan Selim dönemi izlenen politika ile ilgili. I. Türk İslam liderliğine önem verilmiştir. 2. Bu dönemde Avrupa ile barış politikası izlenmiştir. 3. Gümrük gelirlerinde düşüş yaşanmıştır. Yargılarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. IV 2. D. IV 3. E. 2 ve 3. Cevap A. 21. Avrupa ile ticaretin büyük yararını gören Osmanlılar gerek Venedik gerekse Ceneviz Cumhuriyeti'ne ticari imtiyazlar tanımıştır. Bu imtiyazlarla Osmanlı Devleti hem Batı'nın bu denizci tüccar devletlerini kendi tarafına çekmiş, hem de ihtiyacı olan emtianın düzenli olarak ülkesine girmesini sağlamıştır. Hatta ekonomi işlerinde Venediklilerden yararlanılarak İstanbul, Bursa ve Edirne gibi şehirlere Venedikli tacirler yerleştirilmiştir. Buna göre Osmanlı Devleti'nin Venedik ve Ceneviz Cumhuriyeti'ne verdiği ticari imtiyazlarla birlikte aşağıdaki gelişmelerden hangisinin yaşandığı söylenemez? A. Verdiği ayrıcalıklardan fayda sağlandığı. B. Uluslararası ilişkilerin gelişmesine neden olduğu. C. Ülkesi için gerekli mal ihtiyacının karşılandığı. D. Avrupa'da müttefik edinildiği. E. İdari olarak Venedik ve Ceneviz'den etkilenildiği. Cevap E. 22. Yavuz döneminde yapılan Çaldıran Savaşı'ndan bir süre sonra Safevi hükümdarı Şah İsmail vefat etti. Ancak yerine geçen oğlu Şah Tahmasp da Osmanlı Devleti'ne yönelik aynı siyaseti devam ettirdi. Şii propagandaları yaparak Anadolu'da karışıklık çıkarmaya çalıştı. Osmanlı Devleti aleyhine Venedik ve Avusturya ile anlaşma yaptı. Bu gelişmeler üzerine Kanuni 1534, 1548 ve 1553'te İran üzerine 3 sefer düzenledi. Osmanlı Devleti'ne karşı koyamayan İran barış istedi. 1555'te iki ülke arasında Amasya Antlaşması yapıldı. Buna göre Kanuni dönemi Osmanlı-İran ilişkileri ile ilgili. I. Aralarında ekonomik antlaşmaların yapıldığı. 2. İran'ın Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul ettiği. 3. Osmanlı Devleti'nin İran'ı tehdit olarak gördüğü. Durumlarından hangilerine ulaşılabilir? A. Yalnız I.
B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 2. E. 2 ve 3. Cevap E. SYF 10, Sınıf Tarih Tekrar Testleri 5. Ünite Çözümleri Sayfa 193 SYF 23, Müslümanlar 700 yıl yaşadıkları İber Yarımadası'ndan İspanya'nın yeniden fetih siyasetiyle kovulmuşlardı. 1525'te Şarlken bir emirnameyle Valencia'da kalan Müslümanlara şu koşulları getiriyor ve yaşam mücadelesini sarpa sardırıyordu. Tüm Müslümanlar kendi yaşadıkları yerde yapılacak Hristiyan ayinlerine gitmek zorundaydı. Bundan böyle hepsi şapkalarının üzerinde mavi pamuklu kumaştan bir hilal taşıyacaktı. Taşımayanlar sınır dışı edilecekti. 3 gün içerisinde Müslümanların silahları ellerinden alınacaktı. Camiler kapatılacak ve her türlü dini faaliyet yasaklanacaktı. Verilen metne göre İspanya'daki Müslümanların durumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. İspanya'nın yerlileri oldukları. B. Asimilasyon politikasına uğradıkları. C. Güçlü bir ordularının olduğu. D. Yerel güçler halinde yaşadıkları. E. Ekonomik alanda hakimiyet sağladıkları. Cevap B. 10. Sınıf tekrar testleri tarih 5. ünite çözümleri ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.